Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri şıkkıtıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adon Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adon Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için de bakıyorum. Arkadaşlar siz de adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalımı abone olun. Videolarıma beğenip Videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkarım ve Demet Özdemir'den adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özenle bu fotoğraflar. This little seviyorum you Görüşürüz. is really I need my space, I need my privacy. I need some please. all too loud. You don't speak quietly.